Selam, hoş geldiniz. Güzel bir Scania kırk ayakla karşınızdayım. Arkadaşlar, bu güzel modun önce kurulumunu anlatacağım. Daha sonra servise gideceğiz. Ekleme çıkarma yapacağız ve akabinde güzel bir test sürüşüyle yayınımızı sonlandıracağız. Modu indirdiğiniz zaman bu şekilde geliyor size. Şimdi buradan çıkalım abi. Modu nasıl kurabileceğinizi anlatayım. Tabii ben her zaman olduğu gibi Discord'dan bir link vereceğim size. Bu linkten şu dosyayı indiriyorsunuz. Scania R dört yüz elli. Bunu indirdikten sonra kopyalıyorsunuz abi. Bilgisayarıma çift tıklıyorsunuz. Belgeler diyorsunuz. Euro Truck Simulator iki oyun dizinini açıyorsunuz. Öncesinde bir mod klasörünüz yoksa ve bu işlemi ilk defa yapacaksanız mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Daha sonrasında ise mod klasörüne tıklıyorsunuz ve bu dosyayı buraya yapıştırıyorsunuz. Ben tabi her zaman olduğu gibi tekrar etmeyeceğim çünkü öncesinde zaten atmışım. Burada bakın Scania R dört yüz elli kırk ayak. Dosyamızı klasöre attıktan sonra burayla artık bir işimiz kalmıyor. Şimdi oyuna girmeden önce ben mod hakkında bilgi vereyim size. Scania Nextgen R dört yüz elli ThermoKing diye geçiyor. bir kırk dokuza fixlenmiş hali muhtemelen. Ben daha önce bu modu çekmiş miydim tam hatırlamıyorum ama sanırım çekmiş olabilirim eski sürümünü. Şimdi abicim işte modda yeni dokular A O demiş, ne demekse, takograf ışığı hız uyarısı, dahili parçalar, bazı parça seçenekleri demiş. Ee, ve modun yapımcısı S C S, Josep, Avrupalı, Mert Bayabaşı ve Mehmet Kaya, yapanın eline koluna sağlık. Şimdi oyunumuza tekrar dönelim. Mod yöneticisi kısmına gelmemiz lazım. Mod yöneticisi açıldıktan sonra buraya tıklıyorsunuz. Modumuz burada arkadaşlar. Mouse'un sol tuşuyla tık tık sağ tarafa atıyorsunuz. Daha sonrasında ise değişiklikleri onayla deyip buradan çıkabilirsiniz. Çık abi, çıktık. Şimdi oyuna devam et diyelim ve oyunun içine bir giriş yapalım. Ana menü karşımıza çıktıktan sonra çekici galerilerine tıklıyorsunuz. Buradan mod bayisine erişin deyin ve aracınızı seçip oyun parasıyla satın almanız gerekiyor. Satın ala tıklıyorsunuz ve müsait bir garajınıza göndermeniz gerekiyor. Mesela bu Graz garajına gönderemem çünkü müsait bir yer yok. Şöyle boşluk bir alan bulmamız lazım. Mesela Münih garajında iki tane araçlık boşluk bir alan varmış. Bu boş alanı seçip tamam diyorsunuz ve aracınızı göndermiş oluyorsunuz. Şimdi abi buradan da çıkalım. İşimiz bitti mi? Bitmedi. Çekici yöneticisine geliyorsunuz abi. Aşağıya gelin. Genelde satın aldığınız modlar en aşağıda olur. Modunuzu buradan seçip sür diyorsunuz ve artık aracınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Benimki zaten aktif. Şimdi oyunun içine bir giriş yapalım.
Ve modumuzu tanımaya başlayalım. Evet. Scania R dört yüz elli. Michelin aksesuarlarını da eklemiş yapımcı. sıfır altı B N dört yüz elli. Uzun bir şasi ile karşımıza çıkıyor. Tabi kırk ayak dorsesi ekleyeceğimiz için. Çalıştıralım. Wow. Efso. Efso baby. Nasıl motor sesi? Abi şu anda biz zaten servisteyiz değil mi? Aynen. Hemen enterlayalım. Aracımız kaç beygirmiş bizim? dört yüz elli beygir. Hmm. Şimdi şöyle kabinde yapabileceğimiz bir şey yok. Şaside, kısa şaside seçebiliyorsunuz. Ha, anladım. Kapalı kasa bir dorsede takabiliyorsunuz. Avrupalı Müslüm Baba rahmetli. Onun resmini de koymuşlar. Bak bunu seçebiliriz. Tamam. Motora geldiğimizde dört yüz elli beygir tek bir motor seçeneğiniz var. Araç on iki vites şanzımanla geliyor ama ben on iki artı iki retarderli bir şanzıman seçmek istiyorum. Kabine hiç dokunmuyorum. Tabi en önemli kısımlardan bir tanesi de boya kısmı. Hmm, bak bu tatlı oldu. Kırmızı da güzel oldu ama şu mavi daha güzel. Ben bu maviyi seçmek istiyorum. Şimdi aksesuarlara geldiğimizde çok fazla yapabileceğiniz bir şey yok. Dedim ya, yapımcısı zaten olanı eklemiş ne varsa. Şuraya yazı ekleyebiliyorsunuz ama ben bu yazıyı sevmedim. Eklemek istemiyorum. Burada ne varmış? Şu sanırım şuraya bir ayna ekledik. Şuraya gelelim. Şuraya yine bir küçük bir ayna ekledi. Şunu ekleyebilirsiniz. Şu kapı kolunu değiştirebilirsiniz. Lastiklere hiç dokunmayacağım ama Michelin yapabilir miyiz? Michelin yapmak istiyorum lastikleri. Uğur abinin meşhur Michelin lastiklerinden takmak istiyorum. Hı. Daha böyle derli toplu olsun. Arkadaki dingil havada lastikler. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok herhalde. İçeri geçtiğimizde şurada navigasyon var sanıyorum. Burada ne var? Şöyle yine G P S ekleyebilirsiniz. Burada ne var abi? Şu kahve makinesi biraz abartılı. Pizza bence değil de şu telefon olabilir bak. Burada bir şey yok. Başka ne ekleyebiliriz? Şuraya şöyle güzel bir televizyon ekleyelim abi. Oh mis. Televizyonda ekleyebiliyorsunuz. Şuraya bir battaniye atalım. Bir hayli battaniye çeşidi var.
Ama şu daha mı hoş? Şu bence daha hoş geldi bana. Evet, yastığı da olsun. Şuraya bir şey ekleyebiliyor muyuz? Hmm. Ha, tavanı değiştiriyor. Evet, dolap takıyor falan. Ama şu kremsi olan bence yakıştı. Şu kalabilir. Siparişi onaylayalım ve buradan çıkalım abi. Evet. Görüyor musun bak. Çalıştı. Abi saat gibi çalışıyor be. Şu anda neredeyiz biz? Budapeşte'deyiz. Şöyle gidelim biraz. Nereye gidelim? Ne bileyim, şöyle yukarı doğru çıkalım. iki yüz seksen dokuz kilometre.
Yolunuz açık olsun.
Gidebildiğimiz kadar gidelim. Amacımız zaten modun keyfini sürmek. Cam açık mı? Camı kapatalım. Görüyor musun televizyonumu? Ha, navigasyon yok muymuş?
Sola dönün.
Gelemem dayı. Heh. Şu sese bakar mısın? Acaba V sekiz motor sesi mi var bunda?
Düz ilerleyin.
Galiba. Yazmamışlar gerçi ama. Şu G P S'yi de boşuna taktık. Bir işe yaramıyor. Ey gide. Nasıl gidiyor be?
Düz ilerleyin.
Ha şu camı. Hız sınırı ihlali. Biz hızlı şoförüz dayı. Sen bizimle uğraşamazsın. Sen bizimle baş edemezsin. Kullanması gayet keyifli. Çok güzel bir mod.
Yani gaza bastıkça gazı körükleyesiniz geliyor. Gaz pedalından elinizi çekemiyorsunuz yani. Efso. Efso baby. Wow. Retarder de Efso.
Düz ilerleyin. Sola dönün. Sola dönün.
Ret-, Retarderi Travego gibi yapmışlar. Süper, bayıldım. Kullanmaktan gayet keyif alacağınız bir mod arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ya modu kullanması gayet basit. Modu kurması daha doğrusu. Ama aklınıza takılan bir şey olursa yine YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Özellikle aramıza yeni katılanlar videoyu tam izlesin. Önemli püf noktalarını atlamasın. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bir geceyi alalım. Bakalım gece aydınlatmalar nasıl? Oo, süper.
Uzunlar otomatik yanıyor sönüyor bak. Bak şu anda uzun kapandı. Karşıdan biri geldiği için. Bak şu anda uzun otomatik yandı. Ben açmıyorum. Şimdi bir de yağmur yağdıralım. Bakalım silecekler nasıl çalışıyor. Silecekler yağmuru siliyor. Gayet güzel yani. Modun bir eksikliği yok. Belki kaplama anlamında biraz ilave yapılabilirdi. Ve kasa anlamında kapalı kasa çeşitleri biraz daha fazla olabilirdi. Ama belki ileride güncelleme geldikçe yapımcılar ekleme yapabilir. Mod hakkında söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
Nereye geldik biz abi?
Sola dönün.
İleride dinleme tesisi varmış. Oraya çekelim. Bir kilometre ileride. Artık videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Hemen şu meslektaşımın yanına çekeyim lan.
Mazot almayacağız dayı. Şu meslektaşımın yanına çekeyim dur. Ha. Kapat motoru. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka güzel modda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.